Berat'ın Abisi Roblox kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Ne sen sor ne ben sor.
Niye?
Dünkü videoda arkadaşlar dünyanın en zor parkuru demiştim. Şu an gireceğimiz cehennem parkuru Roblox'un en zor parkuru.
Arkadaşlar ben yanlış duymadım. Cehennem parkuru mu dedin?
Cehennem parkuru.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Bu parkuru henüz bitiren yok. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu parkur cehennem parkuru. Biz bir önceki parkur dünyanın en zor parkuru demiştik ama böyle bir parkur az önce oynadık. Buğra abiyle deneme amaçlı böyle bir parkur görmedik.
Baba. Baba gerçekten çok zor ya.
Arkadaşlar şu yukarıdaki en zirveye tırmanacağız. Hadi bakalım Buğra abi.
Hadi baba.
7 dakikamız var. 7,5 dakikamız var.
Sen çıkabileceğine inanıyor musun?
İnanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Parça pinçik <laughs> oldum çünkü. Gel arkamdan gel Buğra abi.
Gelin baba.
Birlikte hareket edelim. Buğra abi gördüğün gibi bu yürüyor. Pembelere çarpmayacaksın Berat'ın dediği gibi.
Çarpmıyorum baba.
Aa, çarpma Buğra abi. Ben çarptım. İnşallah burada Allah. Pembelerin üstünde atla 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 atla. Allah! Tam atlıyordum ya.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir parkurdan geçmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar yukarıdan en üstten aşağı düşen parça pinçik oluyor. Bunlara çarpan parça pinçik oluyor.
Bu nasıl bir parkur ya?
Bu nasıl bir parkur bilmiyorum. Ve döne döne gidiyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. Tam bitiriyordum, düştüm ya.
Yine mi düştün?
Düştüm ya.
Bak bak nasıl tekte bitireceğim bak. Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman bir like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bu videomuza çok güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Hadi baba devam.
Hadi devam. Bu parkur çok zor arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çok zor bir parkur. Yani geçemiyoruz.
Boşuna ismine cehennem parkuru koymamışlar arkadaşlar.
Gerçekten cehennem parkuru yani. Geçebildin mi?
Ya şu yerdeki yeşil.
Ben geçmeye çalışıyorum.
Geçiyorum.
Az kaldı.
Geçiyorum galiba.
Az kaldı.
Geçiyorum. Ya şu yukarıdaki mavi var ya.
Az kaldı.
Tam oraya atlarken düştüm ya.
Baba ben de düştüm ya. Berat gördün mü bak düştüm.
Buğra abi gel yanımdasın.
Geliyorum.
Aşağı indim ben yanlışlıkla ya. Pardon.
Dur bir dakika, çok heyecanlandım.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlı. Hadi bakalım ya Allah.
Arkadaşlar geçebileceğimizi düşünen arkadaşlar lütfen yoruma yazsınlar. Biz çünkü inanmıyoruz <laughs> geçebileceğimize.
Ben de inanmıyorum geçeceğimize.
<laughs> Atladım.
Arkadaşlar.
Atladım vallahi atladım baba.
Vallahi mı?
Vallahi.
Beni bekle, orada geliyorum.
Bekliyorum.
Arkadaşlar. Buğra abi mi? Ben mi?
Tabii ki de ben.
Baba geçebilir mi? Geçemedim.
Yine düştün.
Senin önünden düştüm aşağıya.
Sen az önce de mi oradan düştün?
Aynı yerden düştüm ya. Aynı yerden düşüyorum. 3 tur aynı yerden düşüyorum ya.
Tam uçtan atlayacaksın ama.
Millet lazerlere çarpıyor. Ben lazerlere çarpmıyorum. Aynı yerden düşüyorum. Lazerleri artık açtım ben. Yani çarpmıyorum lazerlere. Hatta şu üstte de tırmanabiliyorum. Geliyorum. Hop. Vallahi geldim Buğra abi.
Süpersin baba.
Vallahi yanındayım.
Yalnız düşmememiz lazım.
Düşmememiz lazım. Ama nereye tırmanacağız onu bilmiyorum. Yani Buğra abi düşmek istemiyorum ya. Buğra abi nereye tırman?
Tırmandım. Üstteyim, tırmandım.
Tamam da nereye tırmanacağız? Sen nasıl atladın?
Hemen üstündeki yere tırmanacaksın.
Abi aşağıda bekle.
Evet tırmandım Buğra abi.
Düştün mü?
Düştüm vallahi ya.
O zaman ben seni bekleyeyim mi, devam edeyim mi?
Sen mi?
Abi bekle. Daha bekleme.
Beni bekleme, devam et.
Abi.
Düştüm Berat ya, bana lazer geldi çarptı ama.
Düştün mü?
Hayır düşmedim.
Bekle abi.
O anlamda düşmedim, mavi yere düştüm.
Mavi yere mi düştün?
Yani.
Bekle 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 bekle. Hop. Vallahi geldim. Hoppa evet.
Geldin mi?
Ama şu üstte.
Abi lazer.
Seni tırmandırayım mı?
Ya.
Kolay aslında.
Dur. Heh.
Süper, süpersin baba.
Vallahi bir sağ bir sol. Aha.
Dur gelme. Lazer sana doğru geliyor.
Bu ne?
Biraz daha geri git.
Bu ne? Geri mi gidecektim, atlayacak mıydım?
Atlamayacaktın, geri gidecektin biraz.
Sen neredesin?
Ben o aradayım bak. Dur zıplayamıyorum. Bak dur yanına geleyim. Bak buradayım.
Vallahi Buğra abi ben. Heh.
Yanıma gel şimdi.
Tamam dur geliyorum, elim ayağım titriyor.
Şu araya gireceğiz bak. Şu araya.
Bu araya mı?
Aynen çabuk ol.
Heh.
Süper.
Çıkayım mı?
Çık. Ma.
Çık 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 gel diğer. Buğra abi parça pinçik oldum.
Parça pincik oldum. <laughs> Ya ne gülüyorsun ya?
<laughs> Hadi bakalım. Buğra abi ben ilerlemiyorum.
Düşüyorsun değil mi?
İlerliyorum.
Düşmen lazım.
Düşmüyorum. Babanın tipine bakın arkadaşlar. Maskeye çıkarayım bir dakika dur. Nerede? Şurada bir maske çıktı bir ara. Ne? Ana aşağı düşüyormuşum.
Hemen yanına geliyorum baba.
Hadi Buğra. Oha bir daha parça pinçik oldu.
Çok güzel geliyorum.
Ben öyle bir yere geldim ki Buğra abi herkesi izliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda niye checkpoint yok ya?
Buğra abi öyle güzel bir yerde durdum ki parça pinçik olanları izliyorum.
Sen şu an çok güzel oynuyorsun.
<laughs> Devam edeceğim de dur bakayım.
Devam et. Ben de hızla senin yanına geliyorum.
Ben şimdi korkudan bu aradan çıkamam ki.
Baba dünkü parkurda neymiş ya? Bu daha zor. <laughs>
Ya dünkü parkur hiçbir şeymiş. Allah! Vallahi geçtim. Vallahi geçtim.
Geçtin mi?
Geçtim. Hop.
Sen ciddi misin?
Vallahi.
Bak sakın düşme.
Vallahi düşemem. Düşmem. Düşmem. Düşerim.
Düşersin.
Düşmem.
Düşme, düşme. Maşallah maşallah çok iyi oynuyor.
Maşallah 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 maşallah.
<laughs>
Maşallah. O ne renk bu ya? Bir renk var oradaymış ya, sarımsı bir renk var.
Yeşil.
Buğra abi.
Ne diyorsun ya?
Geçemiyorsan geçeyim.
<laughs> Az önce kim geçiyordu?
Geçemiyorsan geçeyim.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Geçemiyorsan geçeyim diyorum. Düşüp düşüp duruyor.
Geçemiyorum, al geç. Al geç.
Gel bakayım buraya. Bak şimdi. Baba nasıl geçiyor iyi izleyin.
Geçemeyeceksin.
Ya kablo mablo çarpmasın elime benim şimdi. Konsantrasyonum bozuluyor. Ben çok konsantrasyonu çabuk bozulan bir adamım. Geçemiyorsan geçeyim dedim değil mi?
Aynen.
Kaç hakkım var?
Tamam 3 hadi.
3 hakkım var dur.
<laughs> 2 hakkın kaldı. Ne güzel geçiyor ya.
Bir tane daha gitti bak. Son hakkım, son hakkım. Allah'ın hakkı 3'tür değil mi?
3-3.
Evet şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar.
Bu son hakkın ama.
Bu son hakkım mı?
Son hakkın.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
Hadi bakalım. Hadi devam et.
Ya Allah bismillah.
Çok iyi gidiyorsun.
Ya Allah bismillah.
Maşallah maşallah.
Ya Allah bismillah. Maşallah maşallah deme sus. Ya Allah bismillah. Bak maşallah maşallah dedin o yüzden düştüm. Şimdi sen oyna. Buğra abi seni bekliyorum yukarıda.
Sen illa düşeceksin. O zaman da ben sana diyeceğim geçeyim.
Ben ana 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 ana. Buğra abi öyle bir yerdeyim elim ayağım titriyor. Ben burada nasıl atlayacağım şimdi karşıya?
Hadi bakalım atla şimdi, atlayabiliyorsun.
Ben karşıya nasıl atlayacağım? Vallahi var ya. Bir dakika nabzıma bakacağım. <gasps> Buğra abi kalp atışım %100'e çıkmış. Baksana.
Sen Anam.
%100. Heyecandan %100'e çıkmış kalp atışım.
Benimki 98.
Düştün mü? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Aşağı düştüm, ne yapıyorum? Aşağı düştüm.
O zaman babayı geçebiliriz. O zaman da ben diyeceğim. İstiyorsan geçeyim.
Aşağı düştüm. Tam nereye gitmiştim ya? Buğra abi hemen arkana. Ben çözdüm bu arada ya.
Vallahi seni hiç beklemeyeceğim baba.
Parça pinçik oldum. Tam çözdüm dedim, parça pinçik oldum.
Düştüm.
Buğra abi bir şey diyeyim mi?
Efendim babacığım.
Ben bu oyunu çözdüm ya.
Çözdün.
Şimdi geliyorum bak. İyi izle.
Geliyorsun kesinlikle.
İyi izle. Gel. Onun birinin parçaları döküldü aşağıya. Geliyorum. Tutmayın. Ya! Düştüm aşağı.
Ne güzel geçiyorsun ya.
<laughs> Ya ben 40 yaşında adamım. Tamam mı? Senin gibi genç değilim. Buradaki çocuklar gibi de genç değilim. Ama hepinizden iyi oynuyorum vallahi.
Evet, anladım.
Ya! Adoke.
<laughs> Ne?
Ado Allah. Biz küçükken Mortal Kombat vardı. Mortal Kombat mıydı?
Ne oyunuydu?
Şöyle bir televizyona bağlayıp oynadığımız bir Atari oyunu vardı. Mortal Kombat.
Aa, Atari oyunu mu?
Mortal Kombat mıydı? Mortal Kombat mıydı? Orada diyordu. Adoke.
Arkadaşlar ben şu an konuşamıyorum çünkü düştüm.
Konuşamıyorum çünkü düştüm, nasıl oluyor? Bak nerede durdum bak. Bak elimle tutmuşum. Allah aşkına şuraya bak.
<laughs> Düşeceksin orada.
Elimle tutmuşum Berat, Berat.
Düşeceksin.
Berat baksana elimle tutmuşum, gördün mü? Atlayayım mı?
Atla.
Ya atladım. Düştüm ya.
Yani gerçekten o zor yerleri konuşarak geçmek gerçekten çok zor.
Bizim bir önceki videoda oynadığımız parkur arkadaşlar hiçbir şeymiş.
Bu ne ya? Aynen.
Bu hakikaten cehennem parkuru. Yani böyle bir zor parkur görmedim.
Asıl parkur bu.
Ama ben bir şey diyeyim mi? Bu parkuru sevdim.
Sevdin mi?
Sevdim. Niye sevdim bir onu sor.
Zor bizim işimiz.
Evet, zor parkur bizim işimiz. Çünkü oynayamıyoruz.
Nasıl yani? <laughs> Ne demeye çalışıyorsun?
<laughs> Oynayamıyoruz. 42 saniye 40 saniye kaldı Buğra abi.
Bari biraz ilerleyelim ya.
Yani gerçekten bu parkuru bitirebilene helal olsun. Başka bir şey demiyorum.
Çünkü biz bitiremiyoruz. Çok zor.
Gene düştüm aşağı. Oynamıyorum ya. 19 saniye burada bekleyeceğim çünkü 19 saniye var.
Neden? Bekleme, dur.
Şöyle bir yukarı baksana Buğra abi.
Devam et.
Yukarı baksana. Üstlerde kimse var mı Allah aşkına? Bir.
Bakıyorum.
Aha. Aha yeni bölüm başladı.
Başladı mı?
Başladı başladı. Oyna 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 oyna.
Aa, başladı evet.
Oyna çık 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 çık. Bu kolay bir şeye benziyor herhalde. Dur bakalım. Çok kolay. Atladığım gibi düştüm.
Arkadaşlar 7 dakika 40 saniye bitmeden bunu geçebilir miyiz?
Buğra abi.
Geçebilirsiniz diyenler yorumlara yazsınlar. Çünkü
Ana parkurlar yok oluyor.
zor bir parkur.
Vallahi parkur yok oluyor. Buğra abi hemen arkandayım.
Arkamda mısın?
Evet hemen arkandayım.
Takip et o zaman.
Bu sefer alıştım ben. İyi gidiyorum. Çünkü keyifli oynuyorum diyeceydim ki.
Keyifli sen. Çok keyifli.
Keyifli oynuyorum diyeceğim ki.
<laughs> Keyif kaçtı.
Diyeceydim ki keyfim kaç. Yok keyfimi kaçıramaz.
Oyna.
Bu parkur benim keyfimi kaçıramaz arkadaşlar. Niye?
Neden?
Bu videodan sonra ben bu parkuru geçerim.
Geçer misin?
Evet.
Arkadaşlar babam inat etti mi parkuru geçiyor.
Ama nasıl geçerim?
Nasıl?
Sabaha doğru mu geçerim? Bir sonraki gün mü geçerim? 2 gün sonra mı geçerim bilmiyorum.
Orası ama geçersin değil mi?
Ama geçerim. Ben bu parkuru kafaya yazdıysam geçerim.
Ve ben de düşerim. <laughs>
Arkadaşlar heves ve istek çok önemli. Sabır da önemli. Bir şeyi kafaya koyduysanız yapın. Tabii iyi şeyleri.
Aynen.
Kötü şeyleri değil. Hayatınızla ilgili iyi şeyleri kafaya koyduysanız yapın. Ulan tam uçta durdum.
Baba neredesin şu anda?
Aynı yerde ikinci defa düştüm. Bak senin altındayım bak. Bak kafama atlayabilirsin oradan.
Atlamak istemiyorum.
Atlama kafama zaten.
Ama atlayabilirsin dedi.
Abi.
<laughs> Atladın mı?
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs>
Buğra abi neredesin?
Ben şu anda mor bölümdeyim.
Ben de mor bölümdeyim.
Tam mor bölümün yukarısındayım.
Ya bir şey diyeyim mi? Önümden biri geçti ya.
Aynen.
Parkur yok oluyor.
Ne?
Önünden biri geçtiği zaman senden önce parkurdan o parkur gördüğün gibi yok oluyor.
O zaman hızlı geçmen lazım.
Ya da bir süresi var, bilmiyorum, anlayamadım ben şimdi.
Baba ben yeşil bölüme geçtim.
Atlama. Diğer tarafa atlayacaktım. Abi oraya atlama.
Oraya değil.
Bunun ismi aslında Allah elimle tutundum düştüm.
Aa, o yeşil bölüm çok zor.
Bir şey değil mi? Bunun ismi cehennem parkuru değil. Bunun ismi çıldırtan parkur olsun.
Çıldırtan parkur.
Vallahi çıldırtan parkur.
Oyuncu çıldırtan parkur.
Saç baş yolduran parkur. Bak şimdi ben saçımı yolayım. Ana saç yok.
Var mı? <laughs> Saç yok.
Devam. Devam. Saç yok bende. Bir oyun dönüp dönüp durur mu ya? Dönüp dönüp durur mu ya?
Baba galiba geçiyorum.
Abi o dönen yere sakın basma.
Aa ben geçince Allah düştüm be.
Oradan geçmemiz gerekiyor. Oradan geçmemiz gerekiyor.
Buğra abi ona bineceksin şimdi başın dönecek. Ya. <laughs> Gel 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 gel.
Abi ben
Oradan geçilmiyor Berat.
Ya bir şey diyeyim mi?
Efendim baba?
Berat çok iyi gözlemci. Çok iyi gözlemci olduğu için Berat ne derse dinle.
Ama önümden geçen 6 kişinin 6'sı da oradan geçti baba.
Berat ne derse dinle bak. Benden sana tavsiye. Berat ne derse dinle.
Tamam. Şu anda yeşil yere çıkıp Berat'ın sözünü dinleyeceğim.
3 tur aynı yerden düşüyorum. 3 tur bir yer var, orayı geçemiyorum. Bu parkurun ismi arkadaşlar çıldırtan parkur.
Çıldırtan parkur.
Saç baş yolduran parkur. Bilgisayarın kapağını kapattıran parkur. Kapatıyorsun bir de oynamıyorsun. Ama ben silmiyoruz.
Aynen. Siliyoruz oyunu. Hayır, bu bölümü.
Silmiyoruz.
Beğenilenlerden kaldırıyoruz.
Hayır, kaldırmıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Bu parkuru geçeriz. İnat ettiysek yaparız.
Vallahi çok zor baba ya.
Düştüm ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Yani üstlerde kim var? Üstlerde hiç kimse yok.
Gidenler var ama.
Hiç kimse yok ama.
Emin misin?
Evet. Kafayı kaldır bir üste bak.
Bakalım.
Hiç kimse yok.
Bir kişi kırmızı bölüme gitmiş, onun haricinde kimse yok, evet. O gerçekten kimse yok.
Buğra abi durma orada ya.
Önümüzden çekil.
Ama bir yukarı bak dedin.
Kıyafetim şekil. Önümüzden tam atladım. Hem parkurlar dar, hem küçük, hem yok oluyor.
Hem zor, ince, dönüyor.
Hem zor, ince, yok oluyor, dönüyor.
Beni dinle. Şimdi beni dinle.
Dinliyorum.
Şimdi Berat'ı dinle. Dur.
Şuraya at oraya.
Berat'ı dinliyoruz. Evet, bekle, bekle.
O tarafa atlayamazsın.
Buraya mı atlayayım?
<laughs> Ya.
İster misin?
Bir dakika bir bak bakayım, bir uzaklaştır bakayım, uzaklaştır bakayım. Nereye atlayabiliriz?
Şuraya atla diyor bana.
Bak şuraya hemen atlayıp dönüp buraya atlayacaksın.
Onu yapmam çok zor. İstiyorsan sen geçebilirsin.
Yapacaksın işte. Ben geçerim baba, geçer ya.
Bakın şimdi nasıl geçecek.
İyi izleyin. Devam.
İzlemeyin.
Buğra abi gel yanıma birlikte.
Sakın izlemeyin babaya.
<laughs> Babayı sakın izlemeyin arkadaşlar. Burada 58 saniye kaldı. Şimdi 58 saniyeyi dalga geçerek oynasak düzgün oynarız ha. Vallahi bak.
<laughs> Geçemeyeceğiz galiba.
Geçemeyeceğiz.
Baba biz geçemiyoruz ya.
Yok.
6, 5, 4, 3, 2, 0. Parkur değişti.
Parkur değişti. Parkura bakalım mı? Bu parkur güzel parkura benziyor. Hadi son parkurumuzu oynayalım arkadaşlar.
Aa bak bu eğlenceli görünüyor.
Arkadaşlar 3. ve son parkuru oynuyoruz. Kim kime dumduma. Herkes birbirine girmiş. Herkes parça pinçik oldu, yere döküldü.
<laughs>
Kimin eli kimin cebinde belli değil. Abi kapkaççısı var, hırsızı var, vurguncusu var. Her türlü insan var burada.
Ama bak beni güldürtüyor. Bak beni güldürüyorsun, oynayamıyorum.
Nereye gideceğiz?
Dur güldüm ya.
Vallahi hırsız var, kapkaççı var,
<laughs>
Baba susar mısın?
cepçi var. Uzun saçlı var, kısa saçlı var, küpeli var.
Kurt adam var.
Kurt adam var, ayı var.
Bu ne ya?
Ayılarla güreştik. Kurtlarla cebelleştik.
Geçemiyoruz.
Ya! Yine ana parça pinçik oldum.
<laughs> Baba
Abi o mavi değil mi?
Anne gel beni okuldan al diyen var.
galiba başardım.
Burada bir şey değil mi? Yok olan parkurlar da var. Diğer parkur gibi, bir önceki parkur gibi.
6 dakika 45 saniyemiz kaldı baba.
Yeter.
Yetmez.
Yetmez.
Yetmez. Bu zorlukta parkuru yetmez.
Vallahi baksana kuyruklu insan bile var ya. Bunun kuyruğu da var.
<laughs> Kuyruklu insan ya.
Vallahi saçını anladık da kuyruk ne ya? Birinin parçaları önüme döküldü.
<laughs> Değil mi?
Benim parçalarım da <laughs> bir öncekinin önüne döküldü. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Parça dökülüyor.
Parça dökülüyor. Birisi burada sohbet ediyor. Sohbetin zamanı mı ya?
<laughs>
Hadi.
Hadi bakalım baba.
Lazer, lazer gitsin. Hop.
Hadi.
Lazer, lazer, lazer geliyor.
O lazer olmasa var ya ben oraya şimdi geçmiştim.
Lazer, lazer geliyor. Ben de o aşamayı geçemedim ya. Şaka bir yana harbiden bunu geçene helal olsun. Bu parkuru geçebilene helal olsun yani.
Arkadaşlar Roblox oynayıp bu parkuru geçenler varsa onlar da yoruma yazarlarsa seviniriz.
Bu parkuru geçene bir tane Monster bilgisayar alıp hediye etmek lazım. Cidden diyorum yani.
Ciddi misin?
Vallahi böyle bir parkur yok.
Ama en tepesine kadar tırmanması lazım yani baba.
He?
En tepesine kadar tırmanması lazım.
Ben şimdi nereye tırmanacağım ki?
<laughs> Tırmanamıyorsun değil mi?
Ben bir yere tırmanamıyorum. Bir o tarafa zıplıyorum, bir bu tarafa zıplıyorum.
Hop. Anam. Anam.
Baba ne yaptın ya?
Vallahi gördün mü? Gördün mü beni?
Gördüm. Gördüm.
Sen neredeydin? Arkamda mıydın? 5 dakikamız kaldı. 5 dakika boyunca bu parkuru geçmeye çalışacağız.
Bence geçeriz ya.
Geçeriz bence de.
Bence de. En tepesine kadar da tırmanırız.
Bir o tarafa bir bu tarafa zıplıyorum ben. Düştüm. Ama harbiden zor. Hakikaten zor. Böyle bir şey yok ya.
Baba çok zor vallahi ya. Sen bizi niye böyle parkurlara getiriyorsun?
Hem parkur zor.
Sabaha kadar oynamayı düşünmüyorsun değil mi baba?
Belli etmez benim sağım solum biliyorum.
<laughs>
Ben kafaya koydum mu benim için sabah mabah fark etmez.
Fark etmez.
Ben onu yaparım.
Yaparsın.
Kafaya koyduysam yaparım.
<laughs> Tersten tırmanırsın.
Olabilir. Ben 40 yaşında adamım.
<laughs>
Tersten tırmanırım, oradan düşerim. Siz gençsiniz. Tırmanın hadi. Ne oldu?
Tırmanıyorum.
He, tırmanıyorsun.
Ben düz yolu seçiyorum. Baba bir dakika konuşma lütfen lütfen.
Ben konuşmuyorum, sen konuşuyorsun.
Sen konuşuyorsun.
Hadi.
Geçemiyorum.
Lazer kafamın üstünden geçiyor tırman.
Ya ben bu parkuru asla geçemem.
Bu parkuru geçmemiz mümkün değil. Cehennem parkuru.
İsminde hayır yok zaten.
İsminde hayır yok zaten. Cennet parkuru olsaydı ne güzel böyle hop.
Oh, yürüyerek geçerdik değil mi?
Yürüyerek geçerdik vallahi. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Aa, anladım parkuru.
Hadi çık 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 çık.
Anladım ve yapamadım.
Anladın ve yapamadın.
Yapamadım.
Çok güzel.
<laughs>
Anlamak ve yapamamak. Çok güzel. Anlamış ve yapamamış.
Anlamış ve yapamamış.
İlk önce kafam, sonra vücudum. Yine düştüm aşağı.
<laughs> Dur, geçebiliyorum bu sefer. Galiba geçeceğim.
Geç. Arkadaşlar çıldırtan parkura hoş geldiniz. Hepimiz şu an çıldırıyoruz.
Çıldırıyoruz.
Gördüğünüz gibi çıldırınca parça pinçik olup aşağı düşüyoruz.
Çıldırtan parkur.
Çıldırtan parkura hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bunun ismi parça pinçik olan parkur.
Parça pinçik eden parkur.
Parça pinçik eden parkur.
Evet.
Bir o tarafa zıplıyorsun, bir bu tarafa zıplıyorsun. Lazer geliyor seni hırt parça pinçik ediyor, aşağı düşüyorsun.
Abi.
Aa, saniye hızlanmış. Baba bari şu mavi yere geçelim ya.
Selamünaleyküm gençler. Biz bu parkuru bitiremedik. Siz de burada sohbete daldınız zaten.
<laughs> Bir şey yapmıyorsun.
Evet, bir şey yapmadınız.
Ve ben tekrar düştüm.
<laughs> Buğra abi tekrar düştü. Neredesin?
<laughs> Çıkmaya çalışıyorum.
Gel buraya gel, Allah seni ıslah etsin, gel.
9, 8, 7,
<laughs>
Gel şu sarının üstüne gel, gel.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bitti. Evet, gerçek asıl dünyanın en zor parkuru bu arkadaşlar.
Cehennem parkuru. Arkadaşlar oyun ismine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzu beğendiyseniz kocaman like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.